قصيله، فرميله،
طحنيله، كسريله،
نعميله، كتريله والغميله، يلا.
نقي بضاعة طازة،
شقفة بتسوى المازة، شقرا أو سمرا كله ماشي. يلا حطي وزيدي وما تخبي، هيدا حشيشة قلبي غرقان وبده فواشي. رقيها وعجنيها، فرديها واشطحيها، فتليها وبرميها واخبزيها عالنار.
نقي بضاعة طازة،
شقفة بتسوى المازة، شقرا أو حمرا خلي ماشي. يلا حطي وزيدي وما تخبي، هيدا حشيشة قلبي غرقان وبده فواشي.
Нарежешь, прожаришь, начинишь и запаришь, помесишь, покрутишь,
тут подсыпешь.
يلا.
نقي بضاعة طازة، شقفة بتسوى المازة، شقرا أو سمرا خلي ماشي. والله حطي وزيدي.
Özgecan'ın hesabı sorulacak. Özgecan'ın hesabı sorulacak.
بيفتح راسه بركي بيفرك وشه بيضحك تمه. نقي بضاعة طازة، شقفة بتسوى المازة، حمرا أو سمرا كله ماشي. يلا حطي وزيدي وما تخبي، هيدا حشيشة قلبي نعسان وبده دشداشة.
Ήταν πρωί τ' Αυγούστου κοντά στη Ρόδα βγήκα να πάρω αγέρα στην ανθισμένη γη. Βλέπω μια κόρη κλαίει σπαρακτικά θρηνεί, σπάσε καρδιά με χάθη το γελαστό παιδί. Είχε έναν Ανδρέα και θάρρος και αιώνια θα θρηνώ, το πηδηχτό του βήμα, το γέλιο το γλυκό. Ανάθεμα την ώρα κατάρα τη στιγμή, σκοτώσαν οι εχθροί μας το γέλαστο παιδί. Γόναταν σκοτωμένος του αρχηγού το πλάι και μόνον από βόλη Εγγλέζου να είχε πάει. Κι από απεργία πείνας μέσα στη φυλακή θα ήταν τιμή μου που χάσα το γελαστό παιδί.
Βασιλικιά μ' αγάπη, μ' αγάπη θα στο λέω, για το τι έκανες αιώνια θα σε κλαίω. Γιατί όλους τους εχθρούς μας τα ξέκανες εσύ, δόξα τιμή στα ξέχαστο γέλαστο παιδί.
Görmedi şu güne kadar jandarmanın bileziğini bari görsün, taksınlar. Hakkımızı almak için. Jandarma bileziği takınalım. Yok size! Yok size! Ölene kadar gitmeyeceğiz, öleceğiz gerekirse.
40 dönüm yere hortum çektim sırtımla. Bacaklarım derman tutmadı, yere eğildim de diz çökerek çektim. Hakkımı içtim ben, anamın ak sütü kadar helal benim çalıştığım para. Yapmadığım işleri yaptım burada, yapmadım, her türlü işi yaptım. Gittim havuz bile temizledim, çocukların havuzunu suyun içine girdim, belime kadar da havuz bile temizledim. Hak edin ben hakkımı, verecek benim hakkımı.
3 sigortam yapmadılar. Benim suçum hatam yok, çıkardılar, hakkımı istiyorum Agrobay.
6 yıldır çalışıyorum. Erkek işi yaptım, her işi yaptım. 18 gündür buradayız. Biz sadece hakkımızı istiyoruz. Kimsenin parasını pulunu istemiyoruz.
13 seneden beri çalışıyorum. Bugüne kadar yedikleri yeter. Dur demenin zamanı geldi. Kuruşu kuruşuna hakkımı almaya geldim. Buraya bu kadar jandarmayı dikip de biz savaşa gelmiyoruz.
İstediğimiz için kapı dışarı edildik. İnsanlık dışı çalışma koşullarına, örgütsüzlüğe karşı çıktık. Üstümüzde önlüklerimiz bizim en güzel hikayemiz olacak.
Biz bazı günler 20 saat fabrikada kalan, uykusuz yeniden işbaşı yapan Özak Tekstil işçileriyiz.
Özak işçisi yalnız değildir. Özak işçisi yalnız değildir. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Merhaba, ben Özak Tekstil çalışanlarından Funda Bakış, 28 yaşındayım. Özak Tekstil'de geçirdiğim 5. yılım. Aslında derseniz ki nasıl 5 yıl boyunca orada çalıştınız? Mecburiyet insanı bağlıyor oraya. Yani hiç kimse keyfinden orada çalışmaz diye düşünüyorum yani. Çalışan herkes mecburdur oraya. İnsani koşulların yok olduğu bir şekilde çalıştırıyorlar. İşsizlik oranı yüksek olduğu için insanları Köle niyetine kullanıyorlar. Yani bu iş veriyoruz, sana her şeyi yaptırabiliriz anlamına geliyor. Sürekli bizim orada bir giriş saatimiz belli, çıkış saatimiz belli değil. Paket bölümü olarak öyle. Bazen şakalaşıyoruz, dikim bölümüne siz memur gibi çalışıyorsunuz diyoruz. Paket bölümü olarak bizim bir girişimiz var, çıkışımız belli değil. Bir dakika işe geç başlamamız onlar için bir dakika, bir pantolon, bir iş demek. Ve bu onlar için çok büyük bir mesele. Bir dakika erken başladık mı ama hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Biz molalarımızda çalışıyoruz sayımızı çıkaramadığımız için. Sayı çıkaramayınca bizim üstümüze gelineceğini biliyoruz. Bize hakaret edeceklerini biliyoruz. Mecburi bir şekilde biz molalarda bilene çalışıyoruz yani. Günlük olarak adam alışkanlık haline getirmiş geliyor. Körler, köroğlu körler. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Sizin derdiniz ne? Sizin amacınız ne? İşte hakaret etmese adam o gün rahat etmiyor. Öziplik iş hiçbir zaman yanımızda olmadı. Öziplik iş içeride ayrı bir havada. Patronla birlikte bir toplantı yapıyor. İşte o ne derse o. Hiçbir zaman sözleşmeden haberimiz yok. Sözleşmenin tek bir maddesini bile bilmiyoruz. Yemeklerden kıllar çıkıyor. Kediler ekmeğin içinde. Ve bunun gibi birçok şey yaşanıyor. Özipliğe söylediğimizde halledeceğiz. Tamam sen akrabamsın, bir şey olmaz. Kadın diyor ki ben bir karar aldım, işte Öziplik'ten istifa edeceğim. Kendi kendine yapıyor bunu. Ve istifa ediyor. Öziplik'in başkanları kalkıp da kadının ailesinden işte kocasını arıyor. İşte senin karın böyle yapmış, ne gerek var, çıkmasına gerek yok, biz halledeceğiz, biz bir şeyleri yapacağız. İşte bu şekilde akrabalık bağlarını çok fazla kullanıyorlar. Sabrın sonu selamettir derler. Sabrettik, sabrettik. Sonra bir kereden biz artık bir karar almaya başladık. İçeride örgütlenmeye başladık arkadaşlarımızla. Böyle olmaz, ne yapacağız, nasıl edeceğiz? Kadınlar orada güçsüz, öyle görüyorlar. Kadınları çok güçsüz görüyorlar ama biz güçsüz değiliz. Çok fazla güçlüyüz diye düşünüyorum.
Sizin de anneleriniz, kardeşleriniz var.
Anam kardeşim evde.
Evde çalışan yok mu?
Ok, on a la rage, mais c'est pas celle qui fait baver. Demande à Fab, la vie claque comme nos semelles sur les pavés. La rage de voir nos buts entravés, de vivre en travers. La rage gravée, puis bien loin en arrière. La rage d'avoir grandi trop vite quand des adultes volent ton enfance. Pas imagine un mur et un bolide. La rage, car impossible et cette paix tant voulu. La rage de voir autant de CRS armés dans nos rues. La rage de voir ce putain de monde s'autodétruire et que ce soit toujours des innocents au centre des tirs. La rage, car c'est l'homme qui a créé chaque mur, ses barricades de béton. Aurait-il peur de la nature? La rage, car il a oublié qu'il en faisait partie des harmonies profondes. Mais dans quel monde la colombe est partie? La rage d'être autant balafré par les piquants des normes. Et puis la rage, ouais la rage d'avoir la rage depuis qu'on est mort. On restera debout quoi qu'il arrive, d'aller jusqu'au bout Là où veut bien nous mener la vie. On pourra plus se taire ni s'asseoir. Dorénavant on se tiendra prêt parce qu'on a la rage, le cœur et la foi. On restera debout quoi qu'il arrive, d'aller jusqu'au bout et de là où veut bien nous mener la vie. Rien ne pourra plus nous arrêter. Insoumis, sage, marginal, humaniste ou révolté. La rage, parce qu'on choisit rien et qu'on subit tout le temps. Et vu que leurs choix sont bancals, et ben tout équilibre fout le camp. La rage, car l'irréparable s'entasse depuis un bout de temps. La rage, car qu'est-ce qu'on attend pour se mettre debout et foutre le boucan? La rage, c'est tout ce qui nous présent de choisir son futur libre et sans leur grille d'oppression. La rage, car c'est la merde et que ce monde y adhère. Et parce que tous leurs champs OGM stérilisent la terre. La rage, pour qu'un jour l'engrenage soit brisé. La rage, car trop lisse vérité sur leur écran télévisé. La rage, car ce monde ne nous correspond pas. Nous nous.